Cezim. İşte bunun ismi arkadaşlar durulduğu vakitte ortaya çıkan, geçildiği vakitte kaybolan sükün. Biz bu süküne sükûnü arız diyoruz. Sükûnü arız olduğunda arkadaşlar burada duruş yaptığımızda harf-i metten de vav varsa yahut da elif, ya varsa meddi arız olur. Peki hocam burada harf-i metten bir şey olmamış olsa ve biz duruş yapsaydık o zaman ne olurdu? O zaman sadece sükûnü arız olurdu. Meddi arız olmazdı. Peki ne fark var? Meddi tabi fâsikûne diye geçersem bir elif, durursam meddi arızda 4, 2, 1 elif miktarı kadar uzatmamız arkadaşlar gerekiyor. Aleykümselam ve rahmetullah cümleten hoş geldiniz. Arkadaşlar burada yapmamız gereken ve ulâike humul fâsikûn.